Fareler tarlalara girdi. Tarlaları adeta köstebek yuvasına çevirdi. Görüntüler Keçiborlu'nun Aydoğmuş köyünden. Aydoğmuş köyünde üreticilerin bin bir emek verdikleri tarlaları fareler tarafından istila edildi. Ürünleri ve tarlası büyük zarar gören üretici Hüseyin Selçuk hem şaşkınlığını hem de üzüntüsünü sosyal medya hesaplarından paylaşarak yılların emeği bir anda fareler tarafından yok edildi dedi.
Yine. Vay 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 vay. La tarlayı tertemiz etmişler ya. Allah'ım Allah'ım. Lan boyunu izliyordum TikTok'ta da. Fare toki evleri diye. Lan burada taşınmış bunlar bir yol ya. Bundan sonra domuz vurmak yok. Bundan sonra domuz vurmak yok. Fareler kaldırmış arpayı. Zarar büyük. Yanıyor. Allah'ım. Vay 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 vay. Vay. Vay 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 helal. Lan nereye gitti bu arpa? Uuu. Allah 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 Allah. Hakikaten fare toki konutları bura taşınmış. Tüh. Gitti bizim iki dönüm arpa. Eğer bundan sonra domuzları vurarsam sizin hakkınızdan onlar gelecek siz bak.
Başka üreticiler de benzer sorunlar yaşadıklarını belirterek bu durumun çözüme kavuşturulması için yetkililere çağrıda bulundu. Yetkililerin bu konuda acil bir çözüm bulması ve üreticilere destek olması bekleniyor.